Meyvesinden ve yapraklarından yararlanılan dut ağacının çevre düzenlemesinde kullanımı da çok yaygındır. Dut ağacının yaprağı ipek böceğinin tek gıdasıdır. Dut yaprağı ipek böceği larvalarının sağlıklı gelişiminde, koza veriminde, kalitesinde ve ipek ipliğinin çekiminde oldukça etkili. Koza üretim maliyetinin yüzde yirmi beş ila otuzunu dut yaprağı oluşturur. Dut ağacı düz ve verimli topraklarda daha iyi yetişir. Eğimli arazilerde ise teraslama yaparak yetiştirilebilir. Dut ağaçlarının yetiştiği yere dutluk veya dut bahçesi denir. Dutluklar ipek böceği beslenen yerlere yakın olmalı ve sulama yapılabilen yerlerde kurulmalıdır. İlaçlama yapılan bahçe kültürlerinin yanı, tozlu yol kenarları, zehirli gaz çıkaran fabrika çevresi, yüksek taban suyu, verimsiz ve yüzlek toprağa sahip olan yerler dutluk için uygun değildir. İpek böceği yetiştirmek için kurulacak olan dut bahçeleri, kapama bahçe, diğer ürünlerle karışık bahçe ve tarla kenarına bir iki sıra halinde sınır ağacı olarak tesis edilir. İpek böcekçiliği için uygun olan sadece dut ağaçlarının yetiştirildiği kapama bahçelerdir. Çünkü yaprak hasadı ve bakım işleri daha kolay yapılır. Kapama dut bahçesi tesisinde fidanlara verilecek mesafeler, yani dikim sıklığı, iklime, toprağa ve ağacın büyüklüğüne göre değişir. Ağaçların birbirinin gelişmesini engellememesi ve yaprakların yeteri kadar ışık almasının sağlanması için dikim sıklığına dikkat edilmelidir. Kapama dut bahçelerinde toprak işleme traktörle yapılacaksa, sıralar üzeri mesafelere traktör genişliği de ilave edilmeli ve dikim sıklığı buna göre belirlenmelidir. Diğer tarım ürünleriyle karışık olarak dutluk tesis edilirken ağaçlar arası mesafe on ila on beş metre olabilir. Sınır ağacı olarak genellikle yüksek gövdeli dutlar kullanılmalı ve iki ila üç metre arayla dikilmelidir. Fidan dikimi. Uzun yıllar ürün verecek olan dut ağacının fidanlarının dikimine özen gösterilmelidir. Toprak derin bir şekilde işlenmeli ve dekara iki ton çiftlik gübresi verilmelidir. Sonbaharda yaprak dökümünden sonra başlayan fidan dikimi, ilkbaharda gözlerin uyanmasına kadar yapılabilir. İklimin uygun olduğu yerlerde sonbahar dikimi tercih edilmelidir. Tesis edilecek dut bahçesinde fidan dikilecek yerler dikim sıklığına göre işaretlenir.
İşaretlenen yerlerde kırk ila elli santim genişlik ve derinlikte çukurlar açılır. Çukurun içinden çıkan toprak yanmış çiftlik gübresiyle karıştırılır ve bir miktar çukurun dibine atılır. Dikilecek fidanın kökleri üzerinde bulunan yaralı ve hastalıklı kısımlar kesilerek kök tuvaleti yapılır. Daha sonra fidanın kökleri çukura yerleştirilir ve gübreli toprakla doldurularak fidanın etrafında çanak yapılır. Son olarak fidana can suyu verilir. Yaprak hasadı. Dut yapraklarının hasadı günün serin saatlerinde yapılmalıdır. Hasat edilen yapraklar bekletilmeden ipek böceğinin beslendiği yerlere taşınmalıdır. Günün sıcak saatlerinde yaprak hasadı yapıldığında bu yapraklar kısa zamanda tazeliğini kaybedeceğinden beslenme değerleri de düşecektir. Hasat edilen dut yaprakları beslenme yerinde kısa bir süre muhafaza edilebilir. Yaprakların muhafaza edildiği yer on sekiz ila yirmi derece arasında serin, loş, temiz ve nem oranı yüzde doksanın üzerinde olmalıdır. Dut yapraklarının hasadı besleme zamanına ve ipek böceklerinin büyüme devrelerine göre değişir. Yurdumuzda daha çok ilkbahar beslemesi yapılır. İpek böceklerinin yaprak tüketimlerinin az olduğu genç ipek böceği devresinin birinci ve ikinci yaşlarında olgun yapraklar tek tek toplanır. Üçüncü yaş ipek böcekleri için şimaller üzerinde bulunan filizler kırılır. Yaprak tüketiminin arttığı yetişkin ipek böceği devresi olan dördüncü ve beşinci yaşlardaysa önce filiz kırma, sonra işçiliğin daha kolay ve ucuz olması için şimal kesimi uygulanır. Böylece yaz budaması yapılmış olur. Dut ağaçlarında budama, yaprak hasadı sırasında veya hasat sonunda dalın kafaya bağlandığı yerden kafalama yani kabaklama şeklinde yapılır. Budama yaparken şimaller ağaçla birleştiği yerden yani kafa üzerinden ve dalın dip gözlerinin hemen üzerinden kesilir. Budamadan on beş ila yirmi gün sonra dutlar tekrar uyanarak yapraklanır ve gelişme yaprak dökümüne kadar devam eder. Ertesi yıl ilkbaharda senelik dallar üzerinde bol miktarda yaprak bulunur. Dut ağaçları ipek böceği beslemesinde kullanılacaksa her yıl besleme zamanında düzenli olarak budama yapılmalıdır. Ancak meyveli dut ağacı haline gelmesi istenen ağacın yaprak hasadı ve budaması yapılmayarak serbest halde gelişmesi sağlanmalıdır.
Dutlukların bakımı. İpek böceği besleme dönemlerinde dutluklarda yapılan yaprak hasadıyla her yıl toprakta bol miktarda gıda maddesi kaybolur. Kaliteli ve bol yaprak elde etmek için dut bahçesinin düzenli olarak bakımı yapılmalıdır. Dutluklarda bakım faaliyetleri, toprağın gerekli besinleri alabilmesi için gübreleme, toprak neminin sağlanması için sulamayla, toprak işleme ve yabancı otlarla mücadeleden oluşur. Dut bahçesinde gübreleme ilkbahar, yaz ve sonbahar olmak üzere üç mevsimde yapılır. Yaz gübrelemesi, ipek böceklerinin beslemesi bittikten sonra yapılır ve yıllık kimyasal gübrenin yüzde altmışı kullanılır. Kimyasal gübreler sıra aralarına toprakla karıştırılarak verilir. Kimyasal gübre miktarı toprak analizlerine göre belirlenir. Tesis edildiği ilk yıllarda dutluklar sık sık sulanmalıdır. Yetişkin dutluklarda dut yaprağı verim ve kalitesinin toprak nemine bağlı olması nedeniyle sulama ihmal edilmemelidir. Özellikle yaz-sonbahar dönemi ipek böceği beslemesi, yani ikinci beslemede kullanılacak dutluklar, yaz aylarında gelişimlerine göre iki üç defa sulanmalıdır. Dutluklarda toprak işleme ilkbahar, yaz ve sonbahar olmak üzere yılda üç defa yapılır. İlkbahar sürümü filizlenme başlamadan önce ve ilkbahar gübrelemesiyle birlikte yapılır. Yaz sürümü yaz budamasından ve ilkbahar beslemesi için yapılan yaprak hasadından sonra yaz gübrelemesiyle birlikte yapılır. Sonbahar sürümü yaprak dökümünden sonra dinlenme döneminde yapılır. Dutluklarda yabancı otlarla mücadele de ihmal edilmemelidir. Budamadan sulamaya, gübrelemeden toprak işlemeye kadar bütün işlemler tam olarak yapılırsa, dut ağaçlarındaki verim ve kalite de yüksek olacaktır.